ILIZAROV yöntemiyle boy uzatma ameliyatları nasıl yapılır? ILIZAROV yöntemi bin dokuz yüz elli yıllarda Rus profesör ILIZAROV tarafından tanımlanan ve kullanılan bir yöntemdir. Geçmişine baktığımızda yetmiş yıl gibi bir süre olmasına rağmen günümüzde yaygın olarak kozmetik uzatmalarda kullanılmamaktadır. Gerek cilt problemleri, gerek enfeksiyon riski, gerek cihazlara kabalığı ve hasta uyumsuzluğu, gerekse cihazların uzatma sonrası çıkartılma sürelerini göz önüne aldığımızda kozmetik uzatma ameliyatları yerine seçilmiş çocuk yaş grubu, ekleme yakın eğriliği olan hastalar veya tek taraflı kısalıklarda cilt problemleri olan hastalarda kullanılmasına günümüzde de devam edilmektedir. ILIZAROV yöntemin avantajları maliyetin daha düşük olması ve yapıldıktan sonra hastalarımızın tam yük vererek ayağa kalkmasını sağlamaktır.